Evet, pizzamız pişmiş durumda.
Gayet güzel gözüküyor. Evet dostlar, hepinize selamlar. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayız. Bugün pizza yapacağız. Pizza tarifini sizlerle paylaşacağız. Şu an bu videoyu tamamen aç olduğumuz bir saatte çekiyoruz. O yüzden de pizzanın bitmesini dört gözle bekliyoruz. Pizzamızı kim yapacak? Eşim yapacak. Bahriye Hanım yapacak. Şef Bahriye Hanım yapacaklar. Bu güzel tarifi sizlerle paylaşmaya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun diyoruz. Evet hayatım, ne yapıyoruz şimdi?
Bugün bir pizza yapacağız inşallah. Malzemelerimiz, önce hamurunu hazırlayacağız. Hamuru dinlenirken, mayalanırken biz iç malzemelerini hazırlayacağız. Onun için öncelikle bir süt, yani su ya da süt eklediğimiz hamurumuza ben süt tercih ediyorum. Bir su bardağı sütü ılıtacağız.
Yani öncelikle hamurumuzu hazırlıyoruz, doğru mu?
Evet, önce hamurumuzu hazırlayacağız. Isınırken unumuzu ekleyeceğiz.
Kaç kişilik olacak?
üç su bardağı una göre yapacağım. Muhtemelen iki tepsi pizza hamur çıkar. Yani iki tepsi yapmış olurum. Yani iki tane pizza yapmış olurum. Büyük boy.
Kaç kişi doyacak bununla?
Biz dört kişiyiz. Dördümüz de rahat rahat doyarız.
İnşallah.
Aslında bunlar göz kararı da yapılabilir. Hani ben çok da ölçülü yapmıyorum aslında ama şu an e, unumuzu buraya hazırladık. Bu unumuzun ortasına bir tutam tuz ekleyeceğiz. Şöyle bir göz kararı koyabiliriz. Ben yarım kaşık koydum. Ee, sütümüz ılımıştır. Onu alalım. Bunun içerisine bir yemek kaşığı mayamızı, kuru mayamızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da şeker ekliyoruz. Bunu önce böyle iyice bir karıştıralım. Bunu şimdi hamurumuzun ortasına döküyoruz.
Buna bir yemek kaşığı da yağ ekleyeceğiz. Biz e, bu zeytinyağı ekliyorum ben.
Ama biz zeytinyağı tercih ediyoruz.
Biz zeytinyağı tercih ettim. Evet.
Daha sağlıklı olduğu için.
Aynen. Evet, sütümüz, koyduğumuz süt tam yeterli gelmediği için birazcık su ekledim. Hamurumuz çok koyu olmaması için ara ara şöyle azıcık su ekleyerek yoğuruyoruz. Böyle önce hamurumuzu şöyle katlayarak yoğuruyoruz. Arada ıslatıyoruz ki birazcık daha yumuşasın. Böyle hamurumuz çok sert olmamalı. Çok cıvık hamur da olmaz. Böyle kulak memesi kıvamında. Evet, artık hamurumuz oldu. Bunu kaldıracağız. otuz beş kırk dakika mayalanmaya bırakacağız. Evet, pizzamız için bunlar iç malzemeleri. İşte elimizde ne varsa onu kullanıyoruz. Biz de mesela mantar, zeytin, sosis, sucuk, kaşar, bir salçamız var hamurunun üzerine süreceğimiz. Ya bu da yeşil biber konulabilir. Daha farklı ne istenirse, işte evde ne varsa onlar eklenebilir. Man, mant şeyde, pizzada ne kadar çok malzeme varsa o kadar güzel olur. Mısır çok yakışır. Mısır çok güzel olur ama ben almayı unutmuşum. Ee, biber ve mısırımız yok maalesef. Evet, mantarımızı e, yıkayacağız. O yüzden öncelikle bunu bir suya ıslatayım ki yumuşasın. Mantarımızı yıkadık. Hazır. Şimdi kaşarımızı rendeleyeceğiz. Rendeledik. Bu da hazır. Evet, zeytinimizi hazırlıyoruz. Böyle küçük parçalar yapacağız. Doğrayarak. Evet, zeytinimizi de yaptık. Bu da hazır. Evet, şimdi sosislerimizi doğrayacağız. İnce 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 kıyacağız. Bunları hamurumuzun üzerine dizeceğiz inşallah. Sosisimizi doğradık. Sıra sucuğumuzda. İnce ince dilimler yapıyorum ki hamurun üzerinde fazla kaba olmasın. Sırada mantarımız var.
Ve salçamızı hazırlayacağız. Çünkü hamurumuzu açtıktan sonra tepsiye koyduğumuz hamurumuz üzerine önce bir salçalı sos yapacağız. Bunu birazcık sulandırıyoruz. Pizzamızın iç malzemelerini de hazırladık. Şimdi hamurumuza bakıyoruz. Hamurumuz bir nebze mayalanmış. Ama azıcık daha mayalanabilir aslında. Şimdi hamurumuzu açacağız. Tepsimize koyduğumuz hamurun üzerine önce salçamızı sürüp onun üzerine bir miktar kaşar, sonra malzemelerini eklediğimiz pizzamızın üzerine tekrardan kaşar ekleyerek pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şimdi iki parçaya ayıracağız. Hazır aldığım pizzaların hamuru bu kadar yoktur. O yüzden de sen iki pizzayla doyar mıyız diye düşündüm ama bizimki doyumluk, tadımlık değil.
Peki. Göreceğiz az sonra.
Hamurumuz aslında güzel mayalanmış. Eminim yumuşak bir hamur olacak. Evet, hamurumuz yeterince açıldı bence. Evet. Şimdi hamurumuzu açtık. Bunu e, kısa bir süre fırına vereceğiz. Biz öbür hamurumuzu açarken bu birazcık fırında e, kabaracak. Şöyle hafiften de delikler açıyorum ki e, kaba şişmesin, patlamasın, şey yapmasın diye. He, ben de ne güzel konuşuyorum. Kızım, balım yemiş, balım, balım, balım. Evet, şimdi hamurumuzu açtık. Birazcık fırında e, beklettik. Sonra böyle üzerine salçasını sürüyoruz. Sulandırdığımız salçamızı. Bu varsa e, ellerinde domates sosu yapanlar oluyor mesela. Onlar da yapıl sürüldüğünde daha güzel oluyor. Böyle salçamızı süreceğiz.
Şimdi salçamızı sürdükten sonra bir miktar kaşar serpiştiriyoruz. Evet. Şimdi mantarımızı böyle hani tek tek de dizilebilir ama ben biraz karma karışık bir şekilde serpiştiriyorum. Olacaktı ama bizde de bunlar vardı. Bunlarla yapabiliyoruz ancak. Şimdi sucuğumuzu sosisimizi de koyacağız. Doğradığımız zeytinlerimizi de böyle üzerine yayıyoruz. Önce hazırladığımız fırına verdiğimiz pizzamızı çıkartıyoruz. Bir miktar pişmiş, hamuru biraz kabarmış. Şimdi bunun üzerine kaşarımızı ilave ediyoruz. Çünkü e, kaşarı sonra koymamızın sebebi hani e, malzemeler biraz pişsin. Çünkü kaza-, kaşar çabuk kızarıyor. Bu sefer malzemeler çiğ kalmasın diye kaşarımızı biraz sonra ekliyoruz. Evet, bunu şimdi fırına tekrar koyacağız. Pişecek. Evet, pizzamız pişmiş durumda. Evet, pizzamız hazır.
Gayet güzel gözüküyor. Çok lezzetli gözüküyor.
Şimdi pizzamızı kesiyoruz.
Evet, gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Eşimin eline sağlık. Gayet de lezzetli gözüküyor. Ee, biz birazdan afiyetle yiyeceğiz. Yerken sizlere göstermeyelim. Ee, bu güzel lezzet videomuzun burada sonuna geldik. Ee, hep birlikte biz afiyetle yiyeceğiz.
İnşallah sizler de yapar yerseniz afiyet bal şeker olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bay bay. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.